Yani üç, üç aylar boyunca bir şey mani olmazsa devam edeceğiz. Gündüz de olabilir, gece de olabilir. Yani zaman belli değil. Yani namazdan, yani bu kuvvetli bir hal gelince, istek gelince o vakit belli değil. Gündüz, gece falan şu bu. Yani isteksiz konuşma var, istekli konuşma var. Adam mesela e, muallim, öğretmen okula gidiyor. Fizik öğretmenin kafası bozuk. Karıyla kavga yapmış. Öğrencilere mesela isteksiz zorla anlatıyor. Yani o isteksiz anlatması fiziği, fiziği bilmemesinden dolayı değil. Yani kafa bozuk. Yani insan e, mevzulara hakim olsa da bilse de istek olmazsa ya anlatmak istemiyor. Yani istek olacak şekilde anlatsın ki karşıdaki adam istifade etsin. Yine sizler de mesela evinizde kitaplar varsa okuyabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. İmanla alakalı kitaplar ve risaleler varsa devam edin, şey yapın. Zaten buradaki gayemiz yani evde bunu kendiniz devam ettiresiniz diye. Yayın kapanabilir, insan ölebilir, tek yaşayabilir, insan hapse girebilir. Mesela Suriye'deki hapishaneyi gördünüz değil mi ya Suriye? Bak bazı insanlar oraya gireceğini tahmin etmezdi. Nedense bazıları oraya girdi. Bak insanın gelecekte başına bazı belalar gelebilir. Hapse girebilir. Anasını babasını kaybedebilir. Tek yaşayabilir. Farklı farklı zorluklara girebilir. Bu, bunlar içerisinde iman kuvvetli olursa inşallah onlar bir şey yapamaz. Yani bu kitaplar sürekli devam etsin, yanınızda gelsin. Biz daha sonra inşallah o kitap serisini size söyleriz. Hangi kitapların okunması gerekiyor? Ee, biraz devam edelim, şey yapalım, bir tanıtım yapalım. Daha sonra ben söylerim, şey yaparım. Eğer isterseniz ayarlarsınız. Şu anda münacat var Risale'lerde, diğer kitaplarda var. Fakat şu anda ders yapmazsak, şey yapmazsak o şartlı bakınca vesvese gelebilir. En iyisi sonra şey yaparız, söyleriz. Yani münacatla alakalı kardeşime diyen diğer ayetlerin tefsirleri, hadislerin tefsirleri var. Müteşabih ayetlerin tefsirleri var. Günlük sorular var, vesveseler var. Bizim diğer yayınlar var yine. Onlara baka, şey, bakabilirsiniz. Bazı yayınlara şu anda bir şey var. Geçen sene bir ders yapmıştık. Ders yapmıştık. E, uzun bir ders. yedi veya sekiz saat sürmüştü. Geçen Mayıs, daha Mayıs'a gelmek bir sene olmadı. Geç, zaman geçti ama daha bir yaşına girmedi o ders. yedi sekiz saat sürmüştü zannediyorum. O ders içerisinde böyle günlük sorular var. O sorular cevap verilmiş. Şimdi sen şimdi zaman yetmiyor. Münacat mı okuyasın, şöyle mi yapasın, böyle mi yapasın, selam mı alasın? Bu zamana bağlı. Orada siyah bir cübbe halinde, siyah bir cübbe halinde ders yapmışız. Onu baştan sona kadar dinlerse size fayda verir. Bu ders içerisinde en önemlisi Ya namaz esnasında e, niçin çok vesvese gelir? Niçin bu günahlar hatıra gelir? E niçin daha fazla geliyor? E bunun dışında az geliyor. Veya vesvese niye gelir? Bir zarar var, var, var mı yok mu? Ve insanı uzaklaştıran nelerdir? Nefis terbiyesi nasıl olacak? İman artması nasıl oluyor? Böyle geniş orada durmuştuk. Şu anda mevzular çok. Yani burada biraz o zamana ve şeye bağlı, sırlamaya bağlı. Siz sabırla takip edin. Bir şey mani olmazsa yine bu yayını alta atmazlarsa biz farklı farklı vakitlerde inşallah isteğimiz olursa devam ederiz. Zaten üç aylar yaklaştı. dört beş gün var. iki ay sonra Ramazan. Yani Ramazan'a iyi bir hazırlık yapın, şey yapın. Ramazan'ı tuttunuz mu? Beş vakit namaz sizden iyisi yok. Bu, bu kadar. Yani kesin emir, farz emir beş vakit Ramazan. Bir de yedi kebairi, yedi rezaili, yani yedi büyük günahı terk etmek. Zaten bir insan ciddi bir şekilde namaza asılırsa, namazını kılarsa zaten o günahlara girmeye tenezzül etmez. Birinci mektubu hatırlıyor musun? Birinci mektupta diyor ki dört sualin cevabıdır. İlk soru şu: Hızır Aleyhisselam hayatta mıdır? Hayatta ise niçin bazı zahir uleması şüpheye düşmüşler? Orada ilmi bir şekilde ve misalle Hızır Aleyhisselam hayatını anlatıyor. İkinci sual ise e, mevt hakkında. Mevt nasıl nimettir, nasıl mahluktur? Niye mahluk, niye nimet? Üçüncü sual ise cehennemin nerede olduğu. Dördüncü sual ise aşk-ı mecazi, aşk-ı hakiki. Yani mektubat de çok iyi fakat önce bir sürekli okuman gerekiyor. Yani o telaffuza alışman için. Böyle bir seri bir şekilde sürekli bir iki gün içinde, üç gün içinde bitirmen lazım. Üç gün içinde bitir. Yani bak e, kitaplar nasıl okunur? Kitap o, o, okuma usulü. E, tamam. İşte onu onu diyorum. Tamam işte birinci mektup dört sualin cevabıdır. Hızır Aleyhisselam hakkında, e, mevt, ölüm hakkında, cehennem hakkında, e, muhabbetin mecazi ve hakikisi olması hakkında. Yani bu sürekli okunsa iyi olur. Yani e, ölmeden evvel, ölmeden evvel, ahirete gitmeden evvel yüz otuz parça Risale'yi, on iki cildi yüz otuz parça Risale'yi bir kırk kez okursan iyi olur. E, kitap okuma usulü ise şöyle. Önce bir düz bitir.
Yani hiç kitaba başlamayan bir insan nasıl okuyacak? Önce bir düz bitirsin. Kısa sürede. Bir kırk gün, kırk gün içinde, kırk gün içinde yüz otuz parçayı bitirsin. Ondan sonra bir sefer de böyle dikkatle okusun. Ondan sonra ise bazen dikkatle okusun, bazen de teenni ile mütalaa etsin. Teenni ile mütalaa etme var. Düz okuma. Daha sonra dikkatle okuma. Daha sonra ise teenni ile mütalaa etme. Yani üç tarzda gidi. Teenni ile mütalaa edemiyorsa, sıkıcı geliyorsa dikkatle okusun. Dikkat okuması sıkıcı geliyorsa düz okusun. O duruma göre değişir. Teenni ile mütalaa etti. Yarım saat devam etti ve bitti artık da araba gitmiyor. Dikkatle okusun. Bir saate dikkatle okudu. Bir de öyle gitti. Kitap e, okuma isteği yok oldu. Bir de düz oku. Nerede bitti o oraya kadar devam et. Yani atarsan o olmaz. E, teenni yani düşünerek. Teenni e, düşünerek okuma. Dikkat, e, dikkatli okuma ise dikkatli okuma ise biz biraz evvel münacatı okuduk ya münacatı. Biraz evvel münacatı okuduk ya. O dikkatle okuma. Teenni ile böyle üzerinde dura dura yavaş yavaş. Bazı bazı cümleleri iki üç iki üç kez, yedi kez e, tekrar ederek okuma. E, düz okuma ise o böyle şey a, araba gibi. Artık ha, hangi suyunsa. He, saat şu anda beş. E, şey yaparız. Şu anda bizim yerimiz e, El-Aziz. El-Aziz. Yani o arabadan maksat yani arabadan maksat yani seri bir şekilde seri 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 bir şekilde kitap okuma. Ondan sonra ikinci sırada dikkatle okuma. Üçüncü sırada teenni ile. Yani kafa hangisine müsaitse. Fakat mesela burada en iyi kitap okuma usulü e, teenni. Onu yapamazsa dikkatle, onu da yapamazsa araba gibi. Yani o şey yapıyoruz.